Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa içerisinde beş oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan tam bağımsız lüks bir villa tanıtımı için geldik. Tabii önünde güzel bir yüzme havuzu ve otopark alanımız var. üç yüz metrekare arsa içerisinde mükemmel bir villa. Denize mesafemiz beş yüz metre. Yani buradan plaja beş yüz metre yürüyerek gidebileceğiniz güzel bir plaja sahip. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Etraflıca dolaşacağız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere havuz başındayız. Otopark alanındayız. Etraflıca dolaşıp sizlere bu güzel evimizi sunacağız. Tabii fiyatını da hemen söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı on milyon Türk lirası. on milyon Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Sinan'la beraber böyle etraflıca dolaşalım. Dış cephesine gördüğünüz üzere birinci katı patlak taşlarından yapılmış, dekoratif sıva kullanılmış. Bahçe alanımız oldukça geniş ve güzeldir. Bahçe duvarlarının üzerine aplik lambalar mevcut. Tabii e, geniş bir bahçeye sahip. üç yüz metrekare arsadan bahsediyoruz. E, yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgede tabii insanlar neden yatırım yapıyor? Denize yakın olması için. Önümüz tamamen hazine arazisi. Yol, yoldan sonra hazine arazisi. Ön tarafta zaten geniş alanı gördünüz. Arka tarafta da böyle geniş bir alanı sahip. Tabii mutfaktan buraya çıktığınızda e, yemeğinizi, kahvaltınızı rahatlıkla yapabileceğiniz bir alana sahip. Tabii oldukça geniş bir bahçe alanımız var. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. SAĞTUR bölgesindeyiz. Tekrar buraya geldiğimizde tam bağımsız bir evden bahsediyoruz. Otopark alanımızı da şuradan görebiliyorsunuz. Burada e, yerden yüksek yapılmış, bohçalama sistemiyle yapılmış. üç basamakla çelik kapıya doğru gidiyoruz. Aynı zamanda engelli rampamız da mevcut. E, korkuluklarımız da yapılmış e, şekilde. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenliğine uygun gerçekten harika bir villa. Tabi şimdi hemen e, çelik kapının önüne geldiğimizde çelik kapıyı açtığımızda koridor alanımız var. E, koridordan direkt karşıya tuvalet alanımız mevcut gördüğünüz üzere. Sinan sizlere şöyle bir göstersin. Hilton dolabı, tuvalet alanı, çamaşır makinesi yeri, çift açılımlı vasıtas pencere. Salona geçmeyeceğiz. Önce mutfak kısmını kontrol edelim. Hemen mutfak kısmına geldiğimizde zemin döşememiz gördüğünüz üzere çiçekli desenlerden otuza otuz seramikler döşenmiş. Mutfak dolabımızın alt kısmı antresit rengi, üstünde çimstone tezgahımız mevcut. Üstü de akrilik malzemeden yapılmış. Bulaşık makinesi yeri buradan hemen şöyle set üstü ocağımız mevcut gördüğünüz üzere. Dablumbaz yeri, fırın yeri ve buzdolabı yeri. Mutfaktan da arka bahçeye, arka veranda alanına çıkış için normal kapımız mevcut. Tabi tavanda gergi tavan yapılmış manzara şeklinde. O da elektrikte biraz herhalde temassızlık var değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı şöyle bir kapatalım. Koridoru net bir şekilde görmeniz açısından. Şimdi Salon kısmına geçeceğiz değerli arkadaşlar. Kapımızı açtığımızda salon kısmına giriş yapmış oluyoruz. Porselen seramik döşenmiş altmışa yüz yirmi. Tavan yüksekliği oldukça ideal. Tabi asma tavan yapılmış. Antresit renginde böyle oluklar oluşturulmuş. Karşı tarafa da televizyon ünitesi düşürülmüş. Alçı dekorasyonla nişler kullanılmış gördüğünüz üzere. Altta da spot lambalar verilmiş. Arkasına baktığımız zaman burası çizgili dekor sıva değerli arkadaşlar. Çizgili dekor sıvayla da televizyon ünitesini ayarlamışlar. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Ee, ön tarafa havuz alanına, otopark alanına çıkış için sürgülü kapımız mevcut. Hemen karşıya da ışık aydınlatma için güzel bir penceremiz söz konusu. Oldukça ferah bir salona sahip. Denize sadece beş yüz metre mesafedeyiz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. beş oda, bir salon, ayrı mutfak bir evden bahsediyoruz. Şimdi üst kata çıkacağız. Triplex villadır değerli arkadaşlar. Üst kata çıkarken gördüğünüz üzere Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerden basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde korkuluklarımız var. Tam bağımsız olduğu için burada gördüğünüz üzere merdiven kovanı aydınlatmak için penceremiz var. Sağında solunda aplik lambalarımız mevcut. Tabii üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Koridorun üstüne de amber renginde ışıklar verilmiş. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odamız oldukça geniş, ferah. Yerler laminat parke, süpürgelikleri antresit griden yapılmış. Sürgülü kapı verilmiş balkona çıkış için. Gene ışık aydınlatma için penceremiz var. Amber renginde led ışıklarımız, ortaya da ikili avizemiz söz konusu. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Hızlı bir sunum yapacağız. Ee, şöyle ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. İkinci yatak odamız da oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. İki tane tekli avizemiz var. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Ön tarafta Fransız balkonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere önümüz tamamen hazine arazisi değerli arkadaşlar. Kesinlikle yapılaşma olmayan bir yer. Bu odadan da deminki balkona çıkışımız söz konusu gördüğünüz üzere. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Güzel bir ev geziyoruz sizlerle beraber. Fiyatını söylemiştim. Fiyatımız on milyon Türk lirası, pazarlığa açıktır. Şimdi e, halen birinci kattayız. İki odamızı tanıttık. Burada da bir genel banyomuz var. Hemen onu da sizlere gösterelim. Gördüğünüz üzere burada da şeffaf temper camla duşakabinimiz var. E, vitrifiye malzemeleri son derece kaliteli bir şekilde yapılmış. Tuvalet alanı, Hilton dolabı. Burada da buzlu camla çift açımlı vasıtası penceremiz var. Aynamızın üstünde de led ışıkları görüyorsunuz. Oldukça güzel. Şimdi hemen e, üçüncü yatak odasına ge- e, geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bu yatak odamız ebeveyn banyolu. Gördüğünüz üzere on altı metrekare e, genişliğine sahip.
Işık aydınlatma için pencere, Fransız balkon, bu odada da normal balkona çıkışımız söz konusu. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri hazırlanmış değerli arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa içerisinde bir villada bahsediyoruz. Kamera güvenlik sistemlerin, cihazların kablolu burada. Televizyon sistemlerimiz gene burada da mevcut. Şimdi ebeveyn banyolu demiştim. Hemen Sinan kardeşim genel banyodan hiçbir farkı olmayan güzel bir banyo yapılmış burada gördüğünüz üzere. Gerek duşakabini, Hilton dolabı, tuvalet alanı oldukça hoş bir şekilde yapılmış. Tabi videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Çift terasa sahip değerli arkadaşlar. Şu anda üç odamızı gösterdik. Müştemilat kısmına çıkıyoruz. İki tane terasa sahip. Yani hem önde hem arka cephede teraslarımız var. İki tane yatak odamız da üst katta mevcut. Yukarıya çıktığımızda oldukça geniş bir koridora sahip tekrar. Tabi hemen karşıda banyomuz var. İkinci genel banyo. Biz oraya geçmeden önce çift teras demiştim. Hemen dördüncü yatak odasının içerisine geçiyoruz değerli arkadaşlar. İmar yönetmeliğine uygun yapılmış oldukça güzel geniş bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere buradan da e, terasa çıkışımız var. Çok büyük bir teras değil. Hemen Sinan kardeşim şöyle yüzeysel olarak sizlere göstersin. E, değerli arkadaşlar, pergolesi de yapılmış, oldukça e, kullanışlı. Yani burayı <clears throat> nasıl isterseniz cam balkonla kapatıp burayı da yükseltebilirsiniz. Daha büyük oda yapabilirsiniz ama havalandırma için, hava almak için orası da güzel bir teras. Şimdi e, ikinci genel banyomuzu tanıtacağız. Beşinci odamıza geçeceğiz. Sonra ön taraftaki terasımızı tanıtacağız. Tabi e, banyolar klasik, standart. Sinan böyle yüzeysel kamerayı göstersin. Gerek ebeveyn banyo, gerek bir alt kattaki banyodan aşağı yukarı aynı kullanılan malzemeler. Şimdi beşinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Beşinci yatak odası çelik çatıdan yapılmış. Tavanlarda spotlamalar var. Kartonpiyer dönülmüş. Oldukça kullanışlı ve geniş bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi terasımız var. Dediğim gibi hazineye, hazineye cepheyiz. Hemen teras kısmına çıktığımızda Bordex malzemeyle pergolesi yapılmış değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Televizyon sistemi kurulmuş. Aynı zamanda burada ikinci mutfak tesisatı yerleri hazırlanmış. Yani istenilirse buraya bir tezgah atıp buraya mutfak da yapabilirsiniz. Önümüz yol. Yoldan sonra tamamen hazine arazisi. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize beş yüz metre mesafedeyiz. Gerçekten güzel bir konum, güzel bir lokasyonda. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa içerisinde beş oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sanırsam Sinan kardeşim drone görüntüleri de sizlere gösterecek değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on milyon Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.